Arkadaşlar merhaba. Altıneller Okulları Coğrafya Öğretmeni Emre Soydan. Bugün sizlerle on birinci sınıf müfredatında yer alan çevre ve toplum konusunun ilk birinci bölümüne değineceğiz. Yine doğal kaynakların küresel etkisine değineceğiz. Küresel çevre sorunlarının sınıflandırılması var burada. Sanayi devrimi ile birlikte doğal kaynakların tüketimi hızla artmış, kentleşme, hızlı nüfus artışı, çeşitli insan faaliyetleri çevre sorunlarına ne yapmış? Yol açmıştır. Bu çevre sorunları ortaya çıkardığı olumsuzluklar sadece etkinliği oluşturduğu çevrede etkili olurken günümüzde teknoloji gelişmesiyle birlikte bu çevresel sorunlar daha küresel ölçeğe yayılmıştır. Küresel çevre sorunlarının nedenlerine bakacak olursak yine küresel ısınma ve iklim değişimi, çarpık kentleşme, ormanların tahribatı ve orman yangınları, erozyon ve çölleşme, asit yağmurları, ozon tabakasının seyrelmesi, bitki ve hayvan türlerinin tahribi gibi çeşitli sebepler yer almakta. Çevre sorunlarının küresel boyutta önem kazanması sanayileşme, kentleşme, hızlı nüfus artışı, yine insan faaliyetleri sonucunda yeryüzündeki toprak, su, nükleer, hava, gürültü, yine manyetik kirliliğe yol açmış diyebiliriz. Kirlenmelerden birincisi su kirliliği. Su kirliliği çevre kirliliğinden en çok ve en çabuk etkilenen e, birimdir. Suyun kirlenmesinde evsel ve sanayi atıklar, yanmış yağlar, mazot, fabrikalardan çıkan kimyasal maddeler, zirai ilaçlar, gübreler, deterjanlar etkili olmaktadır. Su kirliliği sonucu beyinde, yine dolaşım sisteminde, insanların boğaz enfeksiyonu, kusma, yine kramp, şok gibi çeşitli hastalıkları ortaya çıkmıştır. Sulardaki kurşun yine insanların beyin, böbrek, karaciğer, mide, bağırsak, kemik gibi birçok hastalığa yol açmış. Sulardaki amonyak yine insanların birçok hastalığa yakalanmasına neden olmuştur. Toprak kirlenmesine bakacak olursak, hızlı nüfus artışı ve plansız kentleşme, nükleer denemeler, savaşlar, zirai ilaçlar toprak kirliliğine neden olan faktörlerdir. Toprağa karışan deterjanlar, kimyasal gübreler, klorlu veya civalı tarım ilaçları, sanayide bırakılan asitler, sönmemiş kireçler, amonyak, maden cevherlerinin işlenmesi sonucu atıklar toprağı hızlıca ve fazlaca kirletmektedir. Toprak kirliliğinin sonuçlarına bakacak olursak, topraktaki canlılar yaşamsal ne yapıyor? Fonksiyonlarını yitiriyor. Tarımda verim azalıyor, üretim azalıyor, çiftçiler olumsuz etkiliyor ve göçe neden oluyor. Hava kirliliğine bakacak olursak, yine hava kirliliği canlıların sağlığını olumsuz yönde etkileyen, maddi ve manevi zararlara yol açan bir kirlilik türüdür. Havada katı, sıvı, gaz şeklinde yabancı maddelerin insan ve canlı hayatına, ekolojik dengeye zarar verdiği bilinmektedir. İnsanların faaliyetleri sonucu meydana gelen üretim ve tüketim faaliyetleri sırasında ortaya çıkan atıklar hava tabakasına yüklenerek yeryüzündeki kirliliğe neden olmaktadır. Hava kirliliği çeşitlerine bakacak olursak, Londra tipi hava kirliliği genellikle sanayinin gelişmiş olmasına bağlı olarak fosil yakıtların yakılmasıyla ortaya çıkan hava kirliliğidir. Yine ülkemizde İstanbul, Kocaeli, Bursa gibi sanayinin gelişmiş olduğu alanlarda görülen hava kirliliği tipidir. Los Angeles tipi hava kirliliğine bakacak olursak, egzoz gazlarının güneş ışığı etkisiyle karbondioksite dönüşmesi sonucu ortaya çıkan yine bir kirlilik tipidir. Ülkemizde araç trafiğinin yoğun olduğu kıyı şehirlerinde görülmektedir. Radyoaktif kirlenmeye bakacak olursak, nükleer enerji santralleri, nükleer silah üreten fabrikalar, radyoaktif madde atıkları kirlenmeye ne yapıyor? Neden oluyor? Ve bu insanların besin zincirinin kirlenmesine ve tedavisi olanaksız olan hastalıklara neden olmaktadır. Besinlerin fiziki, kimyasal ve biyolojik olarak kirlenmesini de hepimiz biliyoruz. Gürültü kirliliği, ulaşım araçlarının artması, iş makineleri, yol yapımı, inşaat, bina yapımı, yağmur, şimşek ve rüzgar gibi gürültü neden olan çeşitli sebeplerde bu kirliliği oluşturan bazı faktörlerdir. Yine kirliliği ölçen, ses ölçen <clears throat> faaliyet desibel olarak bilinmektedir. Maden enerji kaynaklarının çevresel etkilerine bakacak olursak, madenler ve enerji kaynaklarının üretimi, dağıtımı, tüketimi sırasında bazı çevresel sonuçlar doğmaktadır. Evet, az gelişmiş ülkelerde yetersiz teknoloji nedeniyle gerçekleşen doğal kaynak kullanımı çeşitli çevresel sorunlara yol açarken, gelişmiş ülkelerde gelişmiş teknolojiyle kullanılan bu doğal kaynakların kullanımı ne yapıyor? Çevre sorunlarının ortaya çıkmasını kısmen de olsa engellemekte. Üretimden tüketime giden yolda oluşan çevresel sorunlara bakacak olursak, petrol üretim alanlarında bitki ve hayvan topluluklarına zarar verdiğini, petrolün çıkarma sırasında gürültü kirliliğine yol açtığını, maden ocakları ya da termik santrallerin çevresinde zehirli atıkların ve toprağın suyun kirlendiğini hepimiz biliyoruz. Dağıtım ve çevresel etkilere bakacak olursak, tankerler ile petrol taşıma sırasında yaşanan kazalar birçok deniz veya toprak kirliliğine, canlıların olumsuz etkilenmesine neden olmaktadır. Tüketim ve çevresel etkileri. Petrolün motorlu taşıtlarda kullanılmasıyla atmosferde zehirli gazlar yayılıyor ve hava kirliliğine neden olmakta.
Doğal kaynakların çevresel etkilerine bakacak olursak, doğal kaynakların aşırı ve bilinçsiz kullanımı küresel ölçekte ne yapıyor? Olumsuz sonuçlara yol açıyor. En güzel örnek Aral Gölü'dür. Aral Gölü'nün suları ve besleyen su kaynakları bilinçsiz kullanılarak yine bu gölü besleyen Amuderya ve Sirderya nehirleri üzerine kurulan barajlar, çevresinde yapılan pamuk tarımı sonrasında bilinçsiz sulama neticesinde gölün yüzey alanı gitgide daralmış ve kurumaya yüz tutmuştur. Ülkemizdeki Avlan Gölü de tıpkı Aral Gölü gibi ekolojik dengenin bozulduğu ve yüzeyi alanının daraldığı bir göldür. Taş ocaklarının çevresel etkilerine bakacak olursak, taş ocakları işlenmesi ve çıkarılması sırasında etrafındaki bitki örtüsüne, yeryüzü şekillerine ve yer şekillerini oluşturan kayaçların dengesine veya heyelan gibi birçok oluşumuna ne yapıyor? Neden oluyor. Atmosferi de yine tozlarla, çıkan tozlarla kirletiyor. Petrol kullanımının neden olduğu çevresel sorunlar, ulaşım araçları, evlerin ısıtılması, sanayide kullanılan petrol, termik santraller gibi birçok kullanılan sahalarda ne yapıyor? Çevre kirliliğine yol açıyor. Yine termik santrallerin neden olduğu çevresel sorunlara bakacak olursak, termik santraller soğutma, buhar elde etme, temizleme gibi nedenlerle su kullanılıyor. Bu su tekrardan toprağa ve yeraltı sularına karışıyor, denizleri ve bu suları kirletiyor. Kömürün yanması sırasında atmosfere karışan partiküller de ne yapıyor? Hava kirliliğine yol açıyor. Nükleer santrallerin neden olduğu çevresel sorunlardan birisi de ne yapıyor? Çevreye zararlı karbondioksit ve kükürt dioksit gazlarının yayılması ve küllerin savrulması gibi çeşitli sebepleri biliyoruz. Hidroelektrik santrallerin neden olduğu çevresel sorunlara bakacak olursak, yine baraj yapılan yerde yerleşim ve tarihi yerlerin sular altında kalması, yapılan yerde küçük çapta iklim değişikliği, baraj göllerinin su yüzeyinin genişlemesi ve buharlaşma, su kalitesinin, su ekolojisinin bozulması, zararlı organizmaların artması gibi birçok faktörü biliyoruz. Madenciliğin çevre kirliliğine olan etkilerine bakacak olursak, madencilik faaliyetleri sırasında doğal arazisinin yapısı yine değişmekte, canlı çeşitliliği ve verimli topraklar hızla azalmakta. Madencilik faaliyetleriyle topraklar asitlenmekte, topraktaki kil ve sülfat birikimi artmakta, tarım arazileri giderek bu sayede azalmakta. Doğal kaynak ve tükenebilirlik. Doğal kaynaklar yenilenebilen, yenilenmeyen ve belli şartlar altında kendini yenileyebilen enerji kaynakları olmak üzere üç başlıktaydı. Bunları önceki konularımızda ele almıştık.
Doğal kaynakların kullanımını ve tükenebilirlik alternatif kaynaklar açısından değerlendirecek olursak taşlara bakalım. İnsanoğlu ilk kullandığı, ilk araç gerecini yaptığı madde taşlardır. Taşları yine araç gereç yapmakta, kesici delici alet yapımında, yine tahılları öğütmek, öğütmek amacıyla kullanmıştı. Günümüzde, günümüzde ise süs eşyası yapımında, takı malzemesi yapımında gibi birçok alanda kullanılmakta. Madenler. İlk insanlar doğada bulunan bakır, tunç, demir gibi madenleri keşfetmeyle birlikte bunları birbirine karıştırarak ne yapmış? Kullanmaya başlamışlardı. Yine savaş aleti, ev araç gereci gibi birçok alet yapımında madenleri kullanmışlar. Toprak, Neolitik çağdan itibaren, yani insanların yerleşik hayata geçmesiyle beraber verimli tarım arazilerinin bulunduğu alanlarda tarım yaparak toprakları kullanmışlar. Yine çanak, çömlek, seramik yapımı ile kullanılmışlar. Günümüzde ise kiremit, çimento, tuğla, seramik gibi birçok alanda toprakları insanlar kullanmaktadır. Ormanlar. İlk çağlardan günümüze kadar geçen süreçte ormanlar yakıt, barınma, besin, ilaç ve kozmetik gibi alanlarda kullanılmakta, hala kullanılması devam etmektedir. Su, rüzgar ve güneş enerjisine bakacak olursak su, insanoğlunun var olduğu günden beri yaşamını devam ettirmesini sağlayan önemli doğal kaynaklardan birincisi suydu. Zaten ilk çağ uygarlıklarına değindiğimizde hepsinin büyük su kaynakları etrafında kullandığını, kullanma ve sulama suyu olarak kullanmışlardı geçmişte. Günümüzde ise ulaşım ve turizmde, yine balıkçılık faaliyetlerinde su kaynaklarını kullanıyoruz. Bir diğer doğal kaynağımız rüzgar. Rüzgar gücünden insanoğlu orta çağda yelkenli gemileri hareket ettirmek için kullanmış. Günümüzde ise elektrik elde etmek için rüzgar türbinlerini kullanmıştır. Güneş. Doğal kaynaklardan biri de güneş. Su ve rüzgarların ana kaynağıdır. Güneş enerjisinden günümüzde yine güneş elektrik santralleri kurulmakta. Ülkemizde Konya Karapınar'da da yine güneş türbinlerinin kurulduğunu biliyoruz. Fosil yakıtlar arasında yer alan kömür, bitki kalıntılarının taşlaşmasıyla oluşmakta. Yine taş kömürü, linyit, turba, antrasit gibi çeşitleri vardı. Jeolojik devirlerden günümüze kadar kömür başlıca kullanım alanları vardı. Bunlardan birincisi evleri ısıtma. Yine demirin eritilmesi sanayi devrimi sırasında, yine sonrasında buhar elde etmek, gemi ve tren gibi ulaşım araçlarında, fabrikalarda, yine termik santrallerde elektrik üretmede kullanmış olduğumuz doğal unsurdu.
Kömüre göre daha sonraki zamanda önem kazanan bir fos- diğer fosil yakıt petrol ve doğalgazdı. İçten yanmalı ve patlamalı motorların icadıyla önem kazanmış, günümüzde sıcak çatışmaların, ülkeler arasında gerginliklerin yaşanmasına kadar yol açan önemli bir doğal kaynağı oluşturmakta. Bacasız sanayi diye nitelendirilen turizm ise ülkelerin en önemli ekonomik kazançlarından birisidir. Önceki konumuzda ayrıntılı olarak buna değinmiştik. Deniz turizmi, kıyı turizmi, kış turizmi, yaylacılık gibi birçok faaliyet vardı. Kaynakların tükenebilirliği ve alternatif kaynakları tarihi devirler içerisinde değindik konu anlatırken burayı o yüzden geçiyoruz. Enerji kaynakları sanayi devriminden günümüze kadar geçen süreçte ne yapıyor? Sürekli kullanımı alanı artıyor, önemi artıyor. İnsanlar daha da ne yapıyor? Alternatif kaynaklara yöneliyor. Dünyada iki bin on yılı verilerine göre kullanılan enerji kaynaklarına bakacak olursak petrol birinci sırada, onu kömür ve doğalgaz, daha sonra nükleer ve hidroelektrik gibi, güneş, jeotermal gibi enerji kaynakları yer alıyor. Nükleer enerji kaynaklarına bakacak olursak atom çekirdeğinden elde edilen enerji kaynağıdır. Uranyum ve toryum elementlerinden elde edilen enerji ile ne yapıyor? Kullanıyoruz. Nükleer enerjinin başlıca kullanım alanları elektrik enerjisi üretimi, gemi ve denizaltı araçları, tıp sektörü, ara, ar, askeri araçlar ne yapıyor? Nükleer santrallerden nükleer enerji elde ediyor. Dünyada toplamda otuz bir ülke nükleer santralden elektrik üretmekte. Gelişmiş ülkeler bunu çok iyi yapmakta. A B D, Fransa, Almanya, Japonya, İngiltere, Rusya ve Güney Kore aktif olarak çok sayıda kullanmakta. Ülkemizde Sinop ve Mersin'in yapımı başlamak, başlamış olup Mersin'de yapımı devam etmekte ve Sinop'taki yapımı durmuş durumdadır. Evet, güneş enerjisi tükenmeyen enerji kaynaklarından olduğunu, çevreye zarar vermediğini, masrafsız olduğunu, önümüzdeki yüzyıllarda çöllerin güneş enerjisi elde etmek amacıyla savaş edilmesine neden olan sebepler arasında yer alacağını biliyoruz. Dünyada Akdeniz iklim kuşağında bulunan ülkeler güneş enerjisinden yararlanma bakımından nasıldı? Önemli orana sahipti. Bu ülkelerden başlıcaları Türkiye, Fransa, İspanya, İsrail gibi ülkelerdi. Ülkemizde de Konya Karapınar'da güneş türbinlerinin, güneş panellerinin yerleştirildiğini hepimiz biliyoruz. Biyoenerji, organik maddelerden enerji kaynağı olarak kullanılan enerjidir. Odun, bitki, elyaf, yağ, tohumlu bitkilerden elde edilen enerji türüdür. Biyogaz, organik atıkların havasız ortamlarda çürütülmesiyle ortaya çıkan mavi, hafif, alevli bir gazdır. Çin, Brezilya, Hindistan ve Almanya gibi ülkeler bunu aktif olarak kullanmakta.
Biyodizel, kolza, ayçiçeği, soya, aspir gibi yağlı tohumlardan elde edilen bir enerji kaynağıdır. Hidrojen enerjisi, yine hidrojen enerjisi yakıtlar içerisinde en verimli ve çevre dostu olan bir enerji kaynağıdır. Aktif olarak kullanılmaktadır. Rüzgar enerjisini günümüzde kullanıldığını, yel değirmenleri olarak elektrik elde etmek için yel türbinlerinin kurulduğunu biliyoruz. Almanya, A B D, Danimarka gibi ülkeler bunu aktif olarak ve fazlaca kullanmaktalar. Jeotermal enerji. Aktif fay hatlarının bulunduğu alanlarda yer altından çıkan sıcak su kaynağından elde edilen enerjiydi. Yine gayzerlerin, kaplıcaların, sıcak suların bulunduğu alanlarda jeotermal enerji kaynaklarının yer aldığını, ülkemizde Denizli Sarayköy'de bu enerjiden elektrik üretildiğini, hatta İzmir Balçova'da da evlerin ısıtılmasında kullanıldığını hepimiz biliyoruz. Evet, jeotermal enerji yine Yeni Zelanda, A B D, İzlanda gibi ülkelerde aktif olarak kullanılmakta. Hidroelektrik enerji su gücünden elde edilen enerjidir. Ülkelerin yükseltisinin, eğimin, engebenin fazla olduğu alanlarda sularından, türbinlerden elde edildiği enerjidir. Yine ener-, hidroelektrik enerji potansiyeli fazla olan ülkeler arasında Türkiye, İran, Fransa, İtalya gibi ülkeler yer almakta. Dalga ve gelgit enerjisi yenilenebilir, çevreye zarar vermeyen enerji kaynağıdır. Yine okyanusa kıyısı olan ülkeler bunu kullanmaktalar, görüyoruz. Evet, konuyla ilgili sorulara bakacak olursak, petrol ve türevlerinin yoğun kullanımı çevresel sorunlara yol açabilir diye sormuş. Numaralandırmış dünya haritasında petrolün çevre sorunlarına yol açtığı yerleri soruyor. Evet, yoğun sanayi alanlarında ne yapıyor? Petrol kullanımı fazla olduğu için çevresel sorunlara fazlaca yol açıyor. O yüzden bir ve iki numaralı yer olmalı cevabımız. Çevre sorunlarının artmasıyla ortaya çıkmaz diyor. Evet, biyoçeşitlilik azalır, ozon tabakası tahrip edilir, su ürünleri ve çeşitliliği azalır, su kaynakları azalır fakat nüfus artışı yaşanmaz. Dört tane durum verilmiş. Aşağıdakilerden hangisinin sonucudur diyor. Biyoçeşitliliğin azalması, ekosistemin bozulması, kuraklığın şiddetlenmesi, tarımsal verimin azalması erozyonun sonucudur. Yine dünya haritasından numaralı yerlerin hangisinde sanayileşmeye bağlı asit yağmurları görülür diyor. iki numarayla görülen yerde Amerika'da Silikon Vadisi'nin yer aldığını, burada sanayi tesislerinin bulunduğunu hepimiz daha önceki sorudan görmüştük. Çevre ve toplum konusunun birinci bölümünü bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Altıneller T V'ye yani kanalımıza üye olmayı, abone olmayı unutmayalım.